Bakan Eroğlu, Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde P K K'lı teröristlerin bir buçuk yıl önce kontrol noktasına yaptığı saldırıda yaralanan ve daha sonra tedavi gördüğü Gata'da şehit olan otuz yaşındaki Astsubay Üst Çavuş Ahmet Yumak'ın eşi Hanife Yumak'ı daha önce yaptığı Çanakkale ziyaretinde baba evinde ziyaret etmişti. Anne Hanife Yumak, kızı Yağmur ile birlikte Veysel Eroğlu'nu Gelibolu AK Parti ilçe binasında karşıladı. Şehit eşi ve kızını görür görmez tanıyan Bakan Eroğlu, Yağmur'u kucağına alarak hatırını ve ihtiyacının olup olmadığını sordu. Bu arada Orman Bakanı Veysel Eroğlu, bu güzel ilçede, bu güzel insanlarla ben de beraber olmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Ayrıca bilindiği gibi bizim artık Gelibolu ile bir aile bağlılığımız var. Biliyorsunuz ki burada bizim bir şehit ailemiz var. O bakımdan biz buraya daha çok uğruyoruz ve hizmetkarlık yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz on sekiz Mart geliyor, bu törenler için Başbakan ve diğer bakan arkadaşlarla birlikte yeniden geleceğiz. Ben önden gelerek bazı incelemelerde bulunmak istedim ve yapılması gerekenleri yerinde görmek istedim dedi. Bakan Eroğlu'nun parti binasında yaptığı bu açıklamaları sırasında yanına sokulan Gelibolu Yeniköy'de yaşayan bir grup çiftçi orman arazilerinin ellerinden alındığını söyledi. Çiftçilerin bu sitemli konuşmaları karşısında ses tonunu yükselten Bakan Eroğlu, bu sıkıntınız bizim hükümetimizden önce yaşanmış, bunda bizim bir yaptırımımız yok şeklinde konuşarak sonra yaşlı vatandaşın gönlünü aldı. Tamam, amcanın ismini alın, ben sorunu çözmek için uğraşacağım dedi.
Bu bizim on, bizim hükümetin yaptığı veya benim bakanlığım yaptığı bir kusur, onu, onu şey yapmaya hazırım.
Yargıda şu an bazıları.
Ha bakan, şimdi o zaman şey yapalım. Bir dakika müsaade eder misin? Evet. Ben tekrar inceleteyim amcacığım. Tabii sinirlenir. Benim elimde değil.
İlçeden ayrılmadan önce şehir merkezinde kısa bir gezinti yapan Bakan Eroğlu esnaflara hal hatır sordu ve balıkhaneye uğrayarak balıkçılarla sohbet etti.
Sağ olun başkanım.
Kaç kilo bu?
Bu iki buçuk kilo.
Oo, çok.
Güzel tuzla yapılır.